Herkese merhaba. Buraya neden geldim? Arkamda görmüş olduğunuz gibi yeni jenerasyon Renault Kangoo Multix var ve beş kişilik pozisyonlu. Bu araba ilk kez bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk kez yollara çıkmıştı ve iki bin beş yılında da makyaj evrimi geçirdiği kasayla, sonra iki bin on yılında yine yeni kasası, başka bir kasası çıktı. Sonra iki bin on dört yılında yine makyaj evrimi geçirdi. Sonra iki bin yirmi yılında bu halini aldı ve şu anki görmüş olduğunuz yeni jenerasyon yeni Renault Kangoo. Şimdi isterseniz aracı bir şöyle baştan sonuna kadar, içinden dışına kadar incelemeye başlayalım. Hadi gelin. Evet, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi yeni jenerasyon Renault Kangoo. Yeni Renault logosu, yeni Renault ızgara stili var. C şeklinde led gündüz farları var ve içeride de led farlar var. Halojen gibi görülebilir ama onlar led far. Led sis lambaları var. Önde park sensörleri. Bu ne diyeceksiniz? Çeki demiri. Bir yerde kaldığınız zaman da burada aracı çekebiliyorsunuz. Ve sinyaller burada yanıyor. Burada kanat tipi olan, adeta kanat gibi görünen bir tasarım var. Ondan sonra burada kaput çizgileri var. Belli oluyor mu bilmiyorum ama ben görebiliyorum. İki şurada, iki şurada var. Burada bakıldığı üzere sabit havalandırma kanalı var. Ön cam ısıtması için. Silecekler bu şekilde. Krom kaplı olmasa da böyle krom gibi olan ama piyano siyah diş dikiz aynaları var. Gerçekten güzel görünüyor. Piyano siyah rengi çok hoş görünüyor. Burada sensörü olan ayna var. Burada detay var. Burada lambalar, sis lamba, sinyal lambaları var. Gövde rengi kapı kolları. Dış dikiz aynalarının içini böyle göstereyim ve çift açılı olması sayesinde böyle geniş görüş gösteriyor. Geniş problemi olmuyor yani. Görüş problemi iyileşiyor. Buradan sinyalleri bir daha göstereyim şöyle. Aynen. Dediğim gibi çift açılı olması sayesinde görüş problemi yaşanmıyor. Gövde rengi kapı kolları. Önce burayı bir göstereyim arabayı. İçini şöyle bir göstererek. Aynen. beş kişilik oturma pozisyonu bu. Eğer opsiyon olarak alırsanız buraya mesela köpeğinizi veya başka bir hayvanınızı, büyük veya küçük görünmez fark etmez. Pikniğe bile giderseniz köpek buradan patisini uzatıp bir buraya giremiyor. Gerçekten çok güzel tasarım. Ve deri alkantara gibi görünen deri koltuk tasarımı var, stili var. Böyle tasarım çok hoş. Manuel ayarlı sekiz yöne ayarlı böyle manuel ön yolcu koltuğu var. Isofix bağlantıları burada da var. Tabii şu hava yastığını aynen buradan on yapmışlar. Bunu böyle kapatırsanız buradan şey yapabiliyorsunuz. Aynen. Şöyle buradan açabiliyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz ön yolcu hava yastığını. Buradan manuel ayarlı koltuk var. Ön yolcu koltuğu. Vites bu şekilde sustalı. Kolçağa bakıyoruz. İçi bayağı derin ama kolçak ileri geri kaymıyor. Böyle şöyle gösterelim. Oo, elim girdi. İki bardaklık burada da eşya gözü var. on iki voltluk soket var. Ayrıca yanına güzel görünsün diye fener de getirmiştim. Onu şöyle göstereyim. Aynen.
on iki voltluk soket burada. Burada eşya gözü var. Bu opsiyon olarak buraya kablosuz şarj standı alınabiliyor. Mekanik el freni var. İki tane bardaklık olduğunu söylemiştim. Buradan kapatalım. Manuel ayarlı klimatik klima, yani klimatronik değil. Renault'da Media Now dedikleri böyle ekran var. Gerçekten çok güzel. OpenR gibi görünmese de Media Now dedikleri ekran var. Burada eşya gözü var. Yani döşemesi buraya güzel. Eşya göz konusunda son derece cömert bir otomatik otomobil. Burada torpidoya bakıyoruz. Burada geniş bir yer var. Şuraya da geniş yer yapmışlar. Çift parçada adeta kalın kapaklı torpido gözü var ve soğutmalı. Şuradan şey yapabiliyorsunuz burada. Bütün şeyler var. Bu da torpido kapağı, buraya gelince şey oluyor. Aynen. Vites topuzun burada piyano siyah detay var. Burada kablosuz şarj standı var. Buraya telefonunuzu koyup şarj edebilirsiniz. Motor çalıştırma düğmesi buradan. Eko sürüş modu, auto start stop, dörtlü flaşör. Sesi dinleyelim. Merkezi kilit. Burada Apple CarPlay ve Android Auto'yu bağlayabileceğiniz bir böyle tip A girişi var. Tip A'dan tip C veya eski, eski tip telefonunuz varsa micro U S B gibi parçayla buradan Apple CarPlay, Android Auto'ya giriş yapabilirsiniz. Dediğim gibi Apple CarPlay, Android Auto'yu destekliyor. Kendiliğinden kararan iç dikiz aynası, kemer uyarısı, yolcu emniyet kemeri, hava yastığı uyarısı. Gerçekten çok güzel. Mekanik böyle fiziksel düğmeli olan iş okuma lambaları, S O S tuşu, bir kaza durumunda otomatikman yüz on iki call center'dan arayabiliyorlar. Burada dört cam elektrikli. Onu diğer taraftan şöyle göstereyim. Burada cam açma kapı kolları var. Böyle cam açma kapı kolu, açma kapama. Hoparlör var. Burada geniş eşya gözü yan cep. Burada bir buçuk litre taşıyamayan, hatta beş yüz milim taşıyan böyle su şişesi koyabileceğiniz bir eşya gözü var. Arkayı tekrar şöyle göstereyim. Tavanda herhangi bir böyle cam tavan yok. Burada fiziksel ayarlı lamba var. Tutamaçlar bu şekilde ve şuradan fazla eşyanızı koyabileceğiniz bir raf gibi bir yer var. Kart koyma yerleri, siperliklere bakalım. Kart koyma yeri olan aynen. Dış dikiz aynaları var, lamba yok. Diğer tarafta da aynısı vardır diye düşünüyorum. Onu diğer taraftan göstereceğim. Ve A sütunu gerçekten çok güzel. Geniş, böyle görüş alanı sağlayabileceğiniz, burayı görebileceğiniz bir boşluk yapmışlar cam gibi. Aynen. Normal anten var. Köpek balığı sırtı şeklinde anten yok. Kapılar bu şekilde. Buradan sürgülü dediğim gibi kapılar. Biliyorsunuz böyle arabalarda. Burada depo kapağı var. Ve elli beş litre depo kapağı var. Gerçekten çok güzel. Burada dizel olmadığı için AdBlue katkısına yer verilmemiş. Bagajı açalım. Bagaj bu arada manuel açılıyor.
Bagaj böyle. Onu çantama not almıştım. Böyle kullanıldığında iki yüz seksen litre. Böyle dik doldurduğunuzda beş yüz seksen, yani arka koltuklar öne katlandığında bin yedi yüz litreye kadar çıkıyor. Hatta bin dokuz yüz iki bine kadar çıkıyor böyle. Böyle çift parçalı olduğunda gerçekten buraya fazla eşyanızı koyabilirsiniz. Buraya fazla eşyanızı koyabilirsiniz. Burada geniş yer var, kancalar var. Şu tarafta aydınlatma var, on iki voltluk soket var. Onu şöyle bir lambamla şöyle göstereyim. on iki voltluk soket. Ondan sonra kancalar, aydınlatmalar var. Burada geniş yer kazandırmış. Buraya kancalar koyabileceğiniz bir file falan gelebileceğiniz harika bir yer yapmışlar. Buradan stepneyi açamıyoruz. Stepne çünkü alt tarafta. Oradan böyle çevire çevire açabileceğiniz bir yer var. Bu ne diyeceksiniz? Allah korusun bir kaza yaptınız, şu acil durum çekici kullanarak camı kırıp dışarı çıkabiliyorsunuz. Allah göstermesin diyelim ama bu güvenlik için çok önemli bir şey. O da aklınıza bulunsun. Yani Allah korusun kaza yaptığınız anda bunu böyle çıkarıp buradan böyle camları kıra kıra araçtan çıkabiliyorsunuz. Yani car ejection system diyorlar bunlara. Bagajı şöyle kapatalım. Amortisör bu arada. Sadece şurada tutamaç yapmışlar ve elinizle itip kapatabiliyorsunuz. Renault logosu yeni. Kangoo yazısı var. Gerçekten çok güzel. Üçüncü stop lambaları var burada. Stop lambalarını şöyle göstereyim. Geri vites lambaları, sinyaller ve stop lambaları asıl burada ve sis lambaları da burada. Aynen. Sis lambalarını şuraya bakıyorum almamışlar. Aynen. Bunlar. Aynen sis lambaları ve arka cam fıskiyesi buradan silecek, böyle çevire çevire silebiliyorsunuz. Ve de renk ve döşeme seçeneklerini göstereyim. İki döşeme, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şey iç mekan seçeneği, yani ambiyans seçeneği ve birçok böyle renk seçenekleri ve dört üç tane jant seçeneğiyle satışa sunuluyor bu yeni Renault Kangoo. Gerçekten çok güzel. Burada bütün özellikler var. Bunun bir de farklı kasası olan var, Renault Express. Bu da farklı bir Renault Express. Bundan Kangoo'dan farklı. Evet, şöyle aracı bir şey yapıyorum. Önce koltuğu ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlayayım. Benim boyum biliyorsunuz bir altmış altı oluyor aynı zamanda. Evde barfix çeke çeke boyum uzuyor biliyorsunuz. Boyum şu an bir altmış altı. Ve aynen. Buradan manuel ayarlayabileceğiniz ön yol, ön sürücü koltuğu var. Ben böyle manuel ayarlayayım. Böyle bir dirseğinden yardım ala ala. Şunu böyle bir <laughs> aynen. Şöyle ayarladık. Şöyle bir oturuyorum. Sonra arkaya geçeceğim. Diz ve baş mesafelerini göstereceğim.
üç kollu direks-, direksiyon simidi var. Deri etli, azıcık böyle eli iyi oturuyor. Şurada dikişleri var. Gördüğünüz gibi çok güzel dikiş yapmışlar. Kapı açma kapama uyarısı buradan. Burada yol bilgisayarı var. on inç adeta, hala on nokta yirmi beş inç mi bilemiyorum. Onu otomobil gazeteci arkadaşımın birine soracağım. Dediğim gibi evet, on nokta yirmi beş inç park frenimiz çekili. Onda nereden anlaşılıyor? Şurada mekanik el freni var. Böyle normal. Şöyle bıraktığınız anda bir de çektiğiniz anda böyle mekanik el freni var. Sustalı manuel vites var. Geriye almak için şunu şöyle yapıyorsunuz. Şöyle geriye alabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ileri manuel şanzıman var. Motor açma kapama tuşu buradan buraya göstermiştik. Bir ekrana şey yapalım. Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekliyor. Kapatılıp açılabilen ve yönlendirilen havalandırma kanalı var. Burada da sabit havalandırma kanalı var ama buraya üflemiyor. Buradan da Bluetooth konuşma yapabileceğiniz hoparlörler var. Aynısı diğer tarafta da var. Kapatılıp açılabilen ve yönlendirilen havalandırma kanalı. Ayak dinlendirme yeri burada. Onu bir şöyle bir şeyimi çıkartarak size göstereyim, kaykılarak böyle. Heh, ayak dinlendirme yeri burada. Gaz, fren ve debriyaj pedalları biliyorsunuz ki manuel şanzıman. Burada da ayak dinlendirme yeri var. Ama pek hissettirmiyor. Sonra buradan motoru kaputu açacağız. Motoru açacağız biraz sonra. Şurada birçok düğme var ama şu an burada yok. Daha üst donanımlarda vardır diye düşünüyorum. Burada A D A S ayarları, yani sürücü destek sistemleri ayarları. Reos da buradan böyle artırıp azaltabiliyorsunuz dimmer'ı. Evet. Far yükseklik ayarı ve E S P off, on off açma kapama tuşu. Stabilizasyon programı E S P. Burada eşya gözü var. Bayağı bir cömert otomotiv, otomobil yani eşya göz konusu. Mesela burada ışığımı koyabiliyorum. Gereksinimi buradan çıkartabiliyorum. Burada head-up display yok. Burada hologramik veya böyle açılan kapanan bir head-up display yok. Şurada da eşya gözü var. Otomobilin her yeri eşya gözü. Son derece cömert otomobil. Burada dediğim gibi buradan böyle dış bükey ayna var ve kendiliğinden ayarlayabiliyorsunuz böyle kendiniz. Burada ayarlayabiliyorsunuz. Dış bükey, arkayı görebileceğiniz bir dış bükey ayna var. Beni buradan görebiliyorsunuz. Evet. S O S tuşu var. Otomatik manda kapatıp açabiliyorsunuz. Kart koyma yeri olan ama aydınlatması olan bir makyaj aynaları var. Siperlikler bu şekilde. Rafı gösterdik. Bir de bir daha gösterelim. Burada da hoparlörler, mikrofonlar var. Kendiliğinden kararan iç dikiz aynası var. Ama tip C şeyi yok. Yani K V K K'ya uygun olmadığı halde buraya kamera takamıyorsunuz. Onu da başka yerden yaparsınız diye düşünüyorum. Ekranı şöyle gösterelim. Hatta şöyle kapıyı bir kapatalım. Ama çalışmıyor. Dediğim gibi Apple CarPlay, Android Auto destekliyor. Buradan birçok ayarı çalıştırıp şey yapabiliyorsunuz. Evet. dört cam elektrikli, aynalar elektrikli. Aynalar bu arada elektrikli olarak katlanabiliyor.
Elektrikli olarak katlanabiliyor ve şöyle burası biraz çıkık olduğu halde dar, dar yerlerden kolayca geçemeyebilirsiniz. Ve burada da görüş açısı yaşamayan, geniş gösteren böyle çift açılı olması sayesinde olan iç, dış dikiz aynası var. Yan cepler gördüğünüz gibi bu şekilde. beş yüz milim su rahat sığar buraya. beş yüz mililitre su. Burada eşya gözü ve ayrıca başka minimum minik böyle eşyanızı koyabileceğiniz bir yer var. Burada el girer içeri resmen. Far ve silecek kumandanı şöyle göstereyim. Oto, parklar, kısalar. Farlar otoya ayarlanmış. Ön sis ve arka sis lambaları kapatalım. Farları da oto konuma aldık. Burada hiçbir yol bilgisayarı değiştirme tuşu yok. Sadece buradan ayarlayabileceğiniz bir şeyler var. Buradan böyle şöyle gerçekten çok güzel bir yol bilgisayarı var. Şöyle göstereyim. Buradan sesli kumandayı buradan şey yapabiliyorsunuz. Google Asistan'a bağlanabiliyorsunuz. Buradan telefon, radyo kanalı açma tuşu şuradan. Daha göstereyim buradan boşluktan. Aynen şuradan yapabiliyorsunuz. Ben geçen bunun auto, Android Auto'sunu denedim. Çok iyi çalıştı. Kabloyu buraya taktım. Telefonumu denedim. Çok güzel çalıştı. Onu da biraz sonra vaktim olursa size başka telefon şeyinden göstereyim. Şuradan çevirmeyi kumanda olarak göstereyim. Aynen. Ses değiştirme, radyo kanalı açma, geçiş yapma buradan yapılıyor. Silecekler de böyle. Ama çalışmıyor motor çalışmadığı gibi. Anahtar yanınızda değil çünkü. Buradan hız sabitleyici, sınırlayıcı var. Limitleyici var. Sıfır. Buradan kilometreyi sıfırlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Korna şu an denemeyeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi bayideyiz. Hadi dışarıda olsak deneriz. Renault logosu var. Göbek iyi. Direksiyon göbeği iyi. Dediğim gibi direksiyon netli olduğunu söylemiştim azıcık ama ele iyi oturuyor en azından. Eniştelerimiz, dayılarımız, dedelerimiz, amcalarımız, hatta büyük büyük dedelerimiz daha rahat kullanır bu arabayı diye düşünüyorum. Evet. Şimdi kaputu açalım ve size motoru göstermek istiyorum. Burayı da bilerek açık bıraktım ki diz ve baş mesafelerini göstereyim. Evet. Bakalım kaput nereden açılıyormuş. Kaput şurada, aynen mandal var. Mandalı çekiyorsunuz ve aynen amortisörlü, çıtayı sabitlemek gerekmiyor. İzolasyon malzemesi yok. Dediğim gibi benzinli motor var. bir üç T C yüz otuz beygirlik iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Maksimum hızı yüz seksen hatta yüz yetmiş kilometre, sıfır yüz hızlanma süresi de on bir nokta dokuz saniye. Bu arada arkadaşlar önde de kameranın olduğunu da şöyle göstereyim. Araçta böyle gece gündüz fark etmez gösteren, önü gösteren bir kamera var. Buradan da yağmur sensörünü aktive edebiliyor. Gerçekten inanılmaz tasarlamışlar. Üretim yeri Fransa'da. Yani Renault Oyak tarafından üretilmiyor artık bu. Eskiden Oyak Renault tarafından üretiliyordu. Artık Fransa'da üretiliyor.
Ve benzini manuel. Ticari araç ruhsatla. Evet. Yakıt tipi, vites tipi benzin manuelmiş. Benzinli araç manuel. Lastikler bu arada iki yüz beş altmış R on altı inçlik X large lastikler var, doksan altı H boyutunda. Ve başlangıç fiyatı opsiyonu, yani liste fiyatı bir milyon yüz yetmiş dört bin beş yüz lira. Evet. Göstereyim bu arada size. Yakıt tüketimi fabrika verilerine göre beş nokta dört litre bölü yüz kilometre. Öyle biliniyor. Burada bütün aksamı burada görebiliyorsunuz. Burada kaputu şöyle izolasyon malzemesi olmadığını tekrar göstereyim. Sonra, daha sonra diz ve baş mesafene bakacağız arka koltukta. Kapı, kapağı kapatalım kaputu. Evet. İsterseniz bir arka sıradaki diz ve baş mesafelerini göstereyim. Ön koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı ve benim boyum biliyorsunuz ki bir altmış beş. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel diz mesafesi var ama hatta şöyle küçük bir dokunuş yapalım. Evet. Şöyle birazcık daha <laughs> dirseğimiz heh, ayarladık koltuğu. Aynen. Benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı ve bir boy-, boyum biliyorsunuz ki bir altmış altı ve inanılmaz bir diz mesafesi var. Baş mesafesine de bakacak olursak da baş mesafesi gerçekten çok güzel. Oo, iki tane el girer içeri. Bir böyle bir de böyle girer. Gerçekten çok güzel baş mesafesi var. Ve bu arada lambanın da kendiniz açıp kapattığınızı söylemiş olayım. Burada tutamaç falan yok. Aynısı burada da yok. Hava yastıkları burada. Burada eşya gözü var. İki tane tip C girişi ve on iki voltluk soket var. Bir de şöyle bir eşya gözü var ama oraya ne koyarsanız bilmiyorum ve çok sevdiğim özellik şaft öne yükseltisi yok kadar az. Neredeyse sıfır. Gerçekten dik ayarlı. Kapı kolları böyle. Şöyle göstereyim. Burada da cam açma kapı kolları var. Şöyle bir araçtan iniyorum. Bu arada kameramın da şarjı bitiyor, kusura bakmayın. Koltuk birbirinden bağımsız değil ama iki bir parça bölünmüş olarak katlanıyor altmışa kırk oranında. Kapıyı şöyle bir kapatıyoruz ve eşik neredeyse böyle şey. Bu sefer bu böylece iniş binişleriniz daha kolay oluyor. Böyle yükseltilmiş, hatta sıfır gibi olan ve burada parça böyle şeysi olmayan özelliği olması sebebiyle. Kapıyı şöyle kapatalım. Bu arada kapı sesi funk diye böyle biraz kaba kapanıyor ama biraz sade gibi. Bunu beğendim. Şöyle göstereyim size. Dört cam elektrikli, aynalar elektrikli, aynalar elektrikli olarak katlanıyor ve açılıyor. Otomatik ayarda kalsın. Ve merkezi kilit var. Çocuk kilitleri burada. Kapı açma kapama tuşu buradan. Burayı göstermiştik. Klimatik klimayı, klimayı tekrar gösterelim. Burada dediğim gibi eşya gözü var ve kablosuz şarj opsiyonu olarak satın alınca telefonunuzu orada kablosuz bir şekilde şarj edebilirsiniz. Evet, kol dayamayı da gösterdik. Ve tavan barları var mı diye bakıyorum, burada yokmuş. Ama ekspres arabayı satın alırsanız orada tavan barları var. Evet.
Jantlar bu şekilde. Dediğim gibi renk, döşeme ve iç mekan ambiyansı, döşemesi, jant seçenekleri böyle. Evet, yeni Renault Kangoo ile ilgili düşünceniz, yorumlarınız nelerdir? Mutlaka yorumlara yazın, bekliyorum. Görüşmek üzere.